Nedir özelliği? Tip iki pnömosit öncelikle nerede bulunur? Bakın şu tip bir hücre, şu da tip iki hücre, iki hücrenin arasındaki septumda bulunur. Dolayısıyla bunun için bu hücreye septal hücre adı da verilir. Bakın kocaman bir hücredir. Yani şu tip bir pnömosite göre düşündüğümüzde büyük bir hücredir. Onun için diğer adı büyük alveoler hücredir. İçinde granüller vardır. Çünkü bunları salgılayacak. Bundan dolayı granüler pnömosit olarak isimlendiren kaynaklar da vardır. Demek ki tip iki alveol hücresi, diğer adı büyük alveoler hücre, diğer adı septal hücre, diğer adı granüler pnömosit. Arkadaşlar septal hücre diye de soruldu, büyük alveoler hücre diye de soruldu, tip iki pnömosit diye de soruldu. Onun için bu isimlerin hepsini bilmek zorundayız. Alveol parankiminin yüzde beşini ancak kaplıyor. Ama ne yapar bu hücre? Hava kan bariyerine katılmış mı? Hayır, katılmamış. Hava kan bariyerine katılmaz. Çok önemli, defalarca çıkmış sorudur. Peki ne yapar bu hücre? Çok önemli bir madde salgılar. Neydi o? Sürfaktan salgılar. Sürfaktan. Salgıladığı sürfaktan ne yapmış bakın? Hemen tip bir hücrenin üzerine, yani alveol yüzeyine yayılmış. Bu sürfaktanı birazdan detaylı konuşacağız arkadaşlar. Yayılır, fizyolojide ayrıntılı konuşacağız. Sürfaktan suyun yüzey gerilimini azaltan bir maddedir. Yani yüzey aktif bir deterjandır. Dolayısıyla yüzey gerilimini azaltır ve alveollerin sönmesini engeller. Alveollerin kollabe olmasını engeller. İşte arkadaşlar, eğer sürfaktan salgısı olmazsa, özellikle de yeni doğan bebekler prematüre doğmuşsa sürfaktan salgısı yetersizdir. İşte bu durumda yeni doğanın solunum sıkıntısı sendromu denilen ya da diğer adı hiyalen membran hastalığı denilen hastalık ortaya çıkar. Peki bu hücrenin önemli bir özelliği daha vardır. Bu hücre bir de rejenerasyon, tamir yapan hücredir. Bakın her yerde tamir yapan hücreler var değil mi? Bazal hücreler var, Clara hücresi var. E burada da tip iki pnömosit bunu yapar. Ne yapar? Bu tip bir hücrelerin yerine geçmek üzere hazır ol da bekler. Demek ki arkadaşlar tip iki hücreyi tekrar edelim. Diğer adı büyük alveoler hücre, diğer adı septal hücre, diğer adı granüler pnömosit. Alveol parankiminin yüzde beşini kaplıyor. Hava kan bariyerine katılmaz. Sürfaktan salgılar. Eğer sürfaktan salgısı yetersiz olursa yeni doğanın solunum sıkıntısı sendromu, yani respiratuvar distres sendromu, yani hiyalen membran hastalığı oluşur. Alveolde bir hasar olduğunda alveol epitelini tamir eden, rejenerasyon yapan hücrede yine